Mümtehine suresinin hikayesi nedir? Kur'an-ı Kerim'de kendisinden Mümtehine diye bahsedilen kişi, Ümmü Gülsüm bint Ukbe İbni Ebi Muayt isimli bir genç kadındır. Babası Ukbe bin Ebi Muayt, halk arasında Eşkal Kavm yani kötülükte, fenalıkta en şiddetli olan şeklinde isimlendirilmişti. Bunun sebebi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan kötü muameleleriydi. Bir seferinde Efendimiz aleyhissalatu vesselamın üstüne namazdayken deve işkembesini atmıştı. Yine o Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken yanına gitti ve elbisesini boynuna dolayıp onu nefessiz bıraktı. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uzun süre nefessiz kalıp boğulmuştu. Ukbe, Mekkeli müşriklerin içinde küfürde yarışan 8 kişiden biriydi ve sürekli Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve Müslümanlara böyle eziyetlerde bulunuyordu. Ukbe bin Ebi Muayt'ın bu denli küfrüne rağmen Allah Azze ve Celle onun neslinden Allah'ı tevhidle birleyen ve İslam dinine iman eden birini çıkarmıştı. Biricik kızı Ümmü Gülsüm, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine iman etmiş bir ilim talebesi, güzel ahlak ve edep timsali bir hanımefendiydi. Ümmü Gülsüm'ün kalbine iman girmişti ancak imanını babasından gizlemişti. Çünkü babasının nasıl bir kafir olduğunu ve onu öldürebileceğini biliyordu. Sonunda hicret vakti gelmişti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret edecekti. Ümmü Gülsüm de Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte hicret etmek istiyordu ancak babasının ve kardeşlerinin şerrinden de korkuyordu. Sabretti. Bedir gazvesi gelip çatmıştı. Babası Ukbe bin Ebi Muayt bu gazvede Müslümanlar tarafından öldürüldü. Ümmü Gülsüm babasının evinde bir başına kaldığında 17 yaşındaydı. Çok güzel bir genç kızdı. Mekke'nin ileri gelenlerinin ve en zengin kişilerin oğulları kendisiyle evlenmek için sıraya dizilmişlerdi. Hepsini reddediyordu. Sebep olarak da babasının ölümünden dolayı duyduğu üzüntüyü bahane ediyordu. Aslında o yüzlerce müşriğin arasında yalnız Allah'a iman eden bir mümindi. Ümmü Gülsüm sabrediyordu. Bir gün Medine'de bulunan Peygamber Efendimizin yanına hicret etmeyi hayal ediyordu. Ancak Ümmü Gülsüm'ün hayalleri suya düşüyordu. Hudeybiye barışı imzalanmıştı ve bu antlaşmaya göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den ona hicret edenleri iade etmek zorunda kalacaktı. Ümmü Gülsüm antlaşmanın şartlarını duyunca için için ağlamıştı. Medine'ye hicret edebilme umudunu kaybetmişti. Ancak içindeki hicret aşkı coştukça coşuyordu. Resulullah onu iade edecek bile olsa Medine'ye hicret etmeye karar vermişti. Medine'ye hicret etmek için azmetti. Karanlık bir gecede yola çıkmaya karar verdi. Mekke ve Medine arasındaki gizli saklı yollardan gidecekti. Biliyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu iade edecek, Mekke'ye döndüğünde ise muhtemelen müşrikler tarafından öldürülecek ancak buna rağmen yolu bitirdi. Medine'ye ulaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vardığında Allah Resulü onun işine şaşıp kaldı. Onun güzel ahlakı, iyi huylu biri olması onu Mekkelilere iade etmesine engel oluyordu ancak antlaşma da iade etmeye mecbur kılıyordu.
Medine, Ümmü Gülsüm'le ilgili sözlerle çalkalanıyordu. Sahabeler onun Mekkeli müşriklere iade edilmesine razı olmuyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise suskundu. Göklerden gelecek bir vahiy bekliyordu. Sonunda Cebrail aleyhisselam geldi ve ona Ümmü Gülsüm'le ilgili Mümtehine suresindeki ayetleri getirdi. Ey iman edenler! Mümin kadınlar muhacir olarak size geldiklerinde onları imtihan edin. Allah onların imanlarını daha iyi bilir. Eğer siz onların inanmış kadınlar olduklarını anlarsanız onları kafirlere geri göndermeyin. Çünkü Müslüman hanımlar kafirlerle helal değillerdir. Kafirler de Müslüman hanımlara helal olmazlar. Mümtehine suresi 10. ayet. Ümmü Gülsüm'le ilgili ayet inmişti. Allah Azze ve Celle onun imanını kabul etmiş ve Mekkelilere iade edilmesine razı olmamıştı. Peygamber Aleyhisselam'ın eşleri ve sahabelerin eşleri de onu kabul edip bağırlarına bastılar. Sonra Allah Azze ve Celle onun sabrını mükafatlandırdı. Aşere-i Mübeşşere, cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri ve Medine'nin en zenginlerinden olan Abdurrahman bin Avf'la evlendi.